Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta yine size Üsküdar'dan sesleniyorum. Turuncu bluzumu da giydim. Yeni kitabım işte Havyar Tadında Balık Ekmek. Ayın onunda Kınalıada Proti'de imza günüm var. Hepinizi beklerim, İstanbul'da olanları tabii ki. E, mutlaka sizleri orada görmek ve kitabınızı imzalamak isterim ve bundan da büyük mutluluk duyarım. Şimdi bu hafta mutlu evlilik sırlarından en önemlisi olan mutlu bir evlilik için çiftler sorunlarını kendi aralarında çözmeli. Üçüncü kişilerle asla paylaşmamalı. Benim şimdi en sık gördüğüm çift danışanlarımda en sık gördüğüm gayet güzel giden bir ilişkinin, çift ilişkisinin e, sorununu daha çok üçüncü kişilerin sözleri, danışmaları, çiftlerin o kişilere danışmaları ya da danışmadan o kişilerin verdiği önerilerle yanlış yöntemler izlemeleri, kafalarının bulanmaları ve evliliklerini ya da işte evlenmeden önceki nişanlık ilişkilerini tehlikeye soktuğunu görüyorum. Onun için bu haftaki paylaşımım çok önemli. Lütfen beni dikkatle dinleyin. Şimdi evli çiftler ya da nişanlı çiftler eşlerini ya da nişanlılarını ve birbirlerini ve ilişkilerini üçüncü kişilerden korumalıdırlar arkadaşlar. Çünkü yani pratikte görülen, benim eşim de avukat biliyorsunuz, avukat Muhsin Güven, e, ondan gördüğüm kadarıyla boşanma davalarının büyük bir kısmı üçüncü kişilerin müdahaleleri, yani onların yanlış tavırları, baskıları, bazen ajitasyonları karşısında eşlerin birbirlerini koruyamamasından kaynaklanmaktadır. Nişanlılıklar da bu nedenle bitmektedir. Şimdi mağdur olan eşin yanında olmak ayrıca Yargıtay tarafından getirilen bir yükümlülüktür. Yani nişanlısını, eşini üçüncü kişilere karşı korumak, eşe Yargıtay tarafından getirilen de bir yükümlülüktür. Yani kanunlarla da bu e, bir e, şeye alınmıştır. Eşler evlilikle birlikte eski düzenleriyle mutlaka vedalaşmalı, çift olarak Yeni düzen, eski düzenlerinden bağımsız yepyeni bir düzen kurmalıdırlar. İlk ailelerine eğer ekonomik bağımlılıkları varsa bile en kısa sürede bu yükten kurtulmalıdırlar. Yani işte karı koca artık çalışıyor ve bir şekilde büyük şehirlerde bile evlilikler bu şekilde devam etmektedir. Peki evlilik sorunları üçüncü kişilerle paylaşılırsa ne olur? Şimdi siz bunların bir kısmını tabii ki bana söylüyorsunuz. Ben sizi duyuyorum. Şimdi bunlara bir bakalım neler oluyor, ne kötü şeyler oluyor. Şimdi üçüncü kişiler eğer eğitim görmüş bir ilişki danışmanı değillerse, ayrıca benim çocuğum, benim akrabam, benim arkadaşım, benim kardeşim gibi e, düşüncelerle e, işte eşlerden birinin daha değerli olduğu yönünde objektif olamayacakları için ne yapacaktır? Yanlış önerilerde bulunabileceklerdir. Doğru öneri vermek için hem bunun eğitimini görmek gerekir. Çünkü bir aile başka bir aile zaten benzemiyor. Ee, ve de objektif olmaları gerekir. Yani eğitim görecek, ikisi birden aslında. Eğitim görecek, objektif olacak. Yani iki tarafa da aynı mesafede olacak ki doğru öneri de verebilsinler, bulunabilsinler. Şimdi ikincisi, sorunlarını paylaşarak yanlış önerilerle yönlenen eş, yani objektif olmayan bir kişi tarafından yanlış yönderilen, yönlendirilen eş de ne olacaktır? Objektif olamayacaktır ve orta bir yol bulmak tehlikeye girecektir. Yani kendini haklı görecektir. Kendisi için bir takım öneriler verildiği için karşı tarafıyla, karşı taraf eşiyle ya da nişanlısıyla ilişkide bulunduğu kişiyle empati kuramayacak ve ilişki tehlikeye girecektir. Üçüncüsü, şimdi diğer eş tarafından, yani anlaşılamayan, empati kurulamayan diğer eş ya da nişanlı anlaşılmadığını düşünerek ne olacaktır? Mutsuz olacaktır. Benim şimdi böyle mutsuz olan işte nişanlı ya da evli danışanlarım ağlayarak telefonu açıyorlar. Anlaşılamadıklarını söylüyorlar. Sevgi var ama yeterli derecede anlaşılmadıklarını düşünüyorlar. Ve belki de kolayca çözülebilecek olan bir sorunun üzerine bir de anlaşılmama sorunu ekleniyor.
Dördüncüsü, mutlu olmayan eşler arasında tabii ki soğukluk olacak ve bu soğukluk ilk geldikleri ailelere de yansıyacak. Bu aileler birbirleriyle e, bağları zayıflayacak, e, kötü bir duruma girecek. Ayrıca onların da gelin ve damatlarıyla ilişkileri bozulacak. Birçok kopukluklar ortaya çıkacak. Görüyor musunuz bakın? Yani üçüncü kişilerle paylaşılmamasının pek çok kötü yönü var. Bir tane daha ekliyorum. Diyelim ki eşler arasındaki sorun nihayete erdi, bir şekilde halledildi. Şimdi bu sorunun paylaşıldığı kişi kalktı geldi bu çiftin evine. E ne oldu o konu diye konuyu tekrar gündeme getirecek. Konuyu biliyor ya, düzeldi mi düzelmedi mi diye bunun eğitimini de görmemiş tabii ki. Böyle ulu orta sorulmayacağını bilemiyor. İyilik ettiğini düşünüyor. Bunu ulu orta açtığı zaman hadi tekrar çift birbirine girme riski olabilmektedir. Peki, şimdi dedik ki sorunları üçüncü kişilerle paylaşmayın. Sorunları oturun siz çözün. Nasıl çözeceksiniz? Bir kere her seferde, her konuşmada yalnızca bir sorun konuşulmalıdır. Tüm sorunların ortaya dökülmesi bu son sorunun çözülmesini e, tehlikeli duruma sokar. Çözümsüz, son sorun çözümsüz kalır. İkincisi, sorun objektif olarak ele alınmalıdır. Yani kişiselleştirilmemelidir. İşte kişiler arası farklar ortaya konmamalıdır. E, işte zayıflıklar ortaya konmamalıdır. E, sadece sorun konuşulmalıdır. Yani işte direkt o kişiye e, işte sen meydan verdin böyle bir soruna diyene kadar bizim sorunumuz ne bu? Neden kaynaklanıyor? Şundan kaynak. Oturup o zaman şöyle bir karar alalım. Kişiselleştirme. Üçüncüsü, sorunu konuşurken konuşma anında bir taraftan da dinleyen eşle empati kurulmalıdır. Zaten bu, bu o zaman e, kişiselleştirmemeyi de getirir. Yani üzüleceğini bildiğiniz için karşı taraf sadece sorunu konuşuyorsunuz. Empati kurmayı da unutmuyorsunuz. İki eşin de onay verdiği bir çözüm üzerinde anlaşmaya varılmalıdır. Yani tek tarafın çözümü geçerli olmaz. İki eş de oturup ortak bir çözüm üzerinde anlaşmaya varmalıdır. Bu çözümde, herhangi bir çözümde anlaşırken eşler bazı istek ve beklentilerden de vazgeçmeyi göze almalıdırlar. Yani iki tarafın da yüzde yüz her dediği olamaz. O çözüm neyi gerektiriyorsa bunu iki eş de kabul edip bazı istek ve beklentilerini de rafa kaldırmalıdır.
Peki, şimdi ne şekilde çözeceğini söyledik, bir de adımları var. Yani hangi adımlar izlenerek eşler sorunlarını çözmelidir? Birincisi, sorun çözümü için öncelikle eşler birbirine zaman ayırmalıdır. Bunu konuşmak için bir zaman ayırmalıdır. Bu zamanı, mekanı da güzel seçmelidir. Uygun zaman ve uygun mekan seçmelidir ve düşüncelerini e, anlatabilmek için bir zaman ayırmalıdır. Bu konuşma sırasında eşler dediğim gibi son sorunu ele almalıdır ve bunun nedenlerini, bu sorunun nedenlerini masaya yatırmalıdır. Sadece tek ve son sorun. Üçüncüsü, eşler bu sorunu konuşurken, bu sorunla ilgili duygu ve düşüncelerini konuşurken mutlaka ben diliyle, yani ben bu durumdan çok üzülüyorum, işte rahatsız oluyorum diye, bunu tabii ki sevdiğiniz bir insana kullanabilirsiniz ben dilini. Sevmediğiniz, sevilmediğiniz bir kişi bana ne senden diyebilir. Ama eşiniz, nişanlınız sizi sevdiği için sizin üzülmenizi istemeyecektir. Ama asla suçlayıcı sen dili, sen neden oldun, sen olmasaydın bu olmayacaktı, kullanılmayacak. Sadece kendi duygu ve düşüncelerinizden bahsedeceksiniz. İki eş de bu sorunla ilgili çözüm önerilerini önceden bir yere not etmelidirler bir kere. Bunlar, ha bu bir sorunumuz var. Bu sorunla ilgili iki eş de ayrı ayrı çözüm önerilerini bir yere not etmelidirler. Bu not edilmiş olan çözüm önerileri doğru olarak konuşma sırasında işte ben bu konuda bu sorunla ilgili şu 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 çözüm önerilerini not ettim diye eşine ifade etmelidir. Ve tüm çözüm yolları açıklandıktan sonra iki eşin de onayladığı ortak çözümler tespit edilmelidir. Bu da nedir? Altıncı adım. Yedinci adımda ortak çözüm yolları ayrıntılarıyla birlikte ortaya konduktan sonra eşler birlikte ya da bireysel olarak yapacakları bu çözüm, sorunun çözümü için yapacakları faaliyetler için bir plan oluşturmalıdırlar. Şimdi çözüm, eşler çözümü uygulamaya başladılar. Sorunla ilgili çözümü uygulamaya başladılar. Tam uygulanmaya başladıktan sonra bu çözümün bu sorun için çok da kullanılabilir olmadığını anladıklarında tekrar bir araya gelip yeniden Bundan vazgeçip başka bir ortak çözüme gidebilirler. Yani ille böyle bir çözüm bulduk, bundan vazgeçmeyeceğiz değil. Tam çünkü uygulama sırasında ortaya çıkacak e, bu çözümün doğru bir çözüm olup olmadığı. Baktılar doğru bir çözüm olmadığına karar verdiler. Yine bir araya gelip ortak bir çözüm bulmalıdırlar. Özet olarak evlilikten itibaren terk edilen eski düzen ve ilk ailelerle mahremiyet konusunda sınırlar çizilmelidir. İşte soruyor, diyor ki hocam ben evimin ikinci anahtarını kayınvalideme, anneme vereyim mi? Vermeyin çocuklar. O ev sizin ikinizin evi ve e, siz gençsiniz. Olur olmaz bir zamanda kapınız açılır. Zor durumda kalırsınız. Ya da evini toplamamıştır kızcağız, gelin. E, kayınvalidesine mahcup olur. Bir de misafiriyle kalkıp gelen kayınvalideler var. Vermeyin. E, lütfen e, eğer çok büyük bir zor, soru, zorunluluk yoksa, yani bir hastalık durumu bir şey yoksa vermeyin anahtarınızı. O ev sizin, mahremiyeti de size ait. E, ve eşler arasında bir sorun olduğu zaman da bunu çözecek kişiler yalnızca karı kocadır ya da nişanlı çiftse yalnızca nişanlı çiftler bunu çözebilecektir. E, üçüncü kişiler bunu çözemezler. Yanlış öneriler verebilirler. Lütfen e, eğer konuştuğunuz kişi eğitimli bir, eğitimli ve deneyimli bir evlilik ilişki danışmanı değilse sorunlarınızı paylaşmayın derim. Önümüzdeki hafta yine çok güzel bir konu var. Etkili iletişimin temeli nedir arkadaşlar? Hep söylüyorum. Sizin beni, bana yaptığınız şu anda gibi kaliteli dinleme olmazsa olmaz. Bunu paylaşacağım sizlerle. Lütfen beni takipte kalın. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz. İyi günler efendim.